Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bahsettiğim kutu açılım videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Biraz erken oldu ve kutuyu biriktiremedim öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sürü kutu biriktiremedim. Az çok ne kadar yapabilirsem. Şimdi e, hemen gelelim. Şurada biriktirdiğimiz tiki alalım. Bir sürü karakter çıkartacağız bugün.
Acaba ne çıkacak?
<laughs>
Tik çıkmayacak.
Oo, ilk karakterimiz çıktı.
Tik çıktı işte.
Yes! İşte bu.
Vay canına.
İşte bu. <laughs> Tik çıktı.
Evet.
Tiki aldık. Güzel.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, şimdi buraya gelelim. Tikimiz hoş geldin. Şimdi ilk kutularımızdan başlayalım. Şöyle ilk savaş kutularını açalım. Uh, karakter çıkacak hissedebiliyorum.
Ben de hissediyorum. Bir efsanevi var.
Göbeklerimde çıkacak.
Bir efsanevimiz var ya.
Göbeklerimde hissedebiliyorum. <laughs>
Göbeğinde mi hissediyorsun?
Bir, göbeklerim diyorum bir de.
Savaş kutularından hiç ümitli değilim.
Ben de. Aksesuar da çıkabilir ama.
Bu arada hangi hesabındasın?
Kötü kral.
Kötü kral hesabında.
<laughs>
Ben bu ismi bir yerden tanıyorum ya ama. yetmiş yazdı, bir şey çıkmadı.
Savaş kutuları.
Büyük kutularına geçtik. yüz üç. Yes! yüz üç yazdı.
<laughs> Evet, devam edelim. Niye çıkmıyor ya? O kadar kutu açtık yani. Bir aksesuar da verir.
kırk yedi gelmedi.
Geliyor. Gelmedi. Ya, ya kutulardan da elmas çıksın yani.
Mega'yı en sona bırak ha. Şimdi Mega'yı yanlış kaçma.
<laughs> Evet, şimdi bir elimde yer. Ben hep ücretsiz kutudan ümitliyim.
altmış beş
Ücretsiz büyük kutudan. Ümidim var.
yetmiş. Ben de ondan ümitliyim var ya. Bana oradan Albayraf çıktı.
Ondan mı çıktı?
Evet. Aha!
Ah!
Edgar!
Ah!
Aha! Edgar çıktı lan.
Lan!
Sen Edgar almamış mıydın buna?
Almamıştım. Tablet açılmıyordu ara. İşte bu.
İlk karakter, ay, ikinci karakterimiz Edgar.
İşte bu. Ya başka bir şey çıksaydı olmaz mıydı ya?
Ama Edgar da iyidir oğlum.
İş yarar.
elli beş.
Daha ümitli değilim. Büyük kutular hep şansı çıkıyor. Geçelim direkt mega kutumuza.
Oy. beş yazdı.
Çıkmadı.
Tüh ya, beş yazdı.
Ya Edgar ne güzel. İşte bu.
Ama ilk defa Edgar çıkarttık yani. Kuzenler arasında ilk Edgar'ı sen çıkarttın.
Evet.
Oh yeah, Edgar güzel görünüyor.
Piper'i de yükselttik.
Şimdi ikinci hesaba. Pişiyor.
Spike'ı da. Şimdi diğer hesaba geçelim hemen. Üf be. Edgar çıktı. Efsane bir kutu açılım videosu. <laughs> Bedava almak yerine.
Evet, kutudan çıkartalım biz.
Daha iyi bir şey çıkabilirdi ya. Ama iyidir Edgar.
Yine biriktirirsin ki.
Daha iyidir.
Yani buradan yine biriktir.
Evet.
yetmiş.
Destansıların en iyi karakteri zaten sanırım, değil mi?
Aynen, bence de.
Evet. iki karakter çıkarttık. Buradan üçüncü karakterimizi de.
<laughs> Aa, sekiz bit çıkacak herhalde. İnşallah sekiz bit çıkar ya.
Sekiz çıktı.
sekiz bit çıktı. Vay canına. sekiz bit çıktı. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Yes! Üç karakter çıkarttık. Budur be.
Şimdi bu hesap daha bomba.
Bugün şanslı günümüzde, günümüzdeyiz sanırım.
<laughs>
<laughs> Bunda daha çok kutu biriktirdik.
Aynen, iki satır daha fazla.
Üç tane, üç satır.
İyi vallahi, üç satır.
<laughs>
Allah Allah. Savaş kutulardan Leon çıkacak.
Karakter çıkacak. Bugün karakteri çıkarttık. Çok mutluyum.
Üç tane.
<laughs> Bir tane daha gelecek. Eminim.
Bence de bir tane daha gelecek.
Aksesuar veya karakter çıkacak kutulardan. Yüzde seksen iki eminim.
Bir de düşünsene sekiz yazıyor.
<laughs> Oy.
Oy.
Savaş kutusundan on altı yazdı. <laughs> Evet.
Savaş kutularını bitti. Şimdi büyük kutular. dört.
Ben her gün şey, e, şey de açıyorum ya. Savaş kutularını açıyorum dükkanda. Niye hiç çıkmıyor bu aralar?
elli iki.
Oranları yükselttim ben oradan. Bir de kutu açtım.
Aa, bayağı şu an oranı yükseldi ha bu ya. Ba şu an.
Evet şu an.
Bayağı büyük kutu açıyoruz. Hadi be bir karakter. otuz!
Oh!
Ya!
Ya bu ne biçim saçmalık ya.
Ya!
Ya gümüş mermi çıktı be.
Ya iyi bir aksesuar da.
Ay, aksesuar efsane zaten.
Aa, gümüş mermi iyi de.
Gümüş mermi savaş topunda işe yarar bayağı.
Sonra çıksaydı. Şimdi niye çıkıyor ya? Videodaydık ya.
Ya öf ya. En azından üç karakter bir de bir de <laughs> şey oldu.
Aynen. Devam et. yüz on sekiz ne ya?
Daha çıkmaz zaten.
yüz on üç ne oğlum?
İki yazıyor. <laughs>
elli bir.
Bir de basıyormuşum ben kutuyu daha bunu.
Şimdi Mega'ya basacaksın. Şimdi bundan sonra Mega'ya basacaksın. Hadi ya bir kere kırk iki yazsın çıksın ya.
kırk iki yazdı az önce.
Ha.
Öf, çok şanslıyız ama bugün.
Büyük kutular bitti.
Önce öndeki mi kutuyu açsaydım.
Altındaki beş yazdı ya.
Üf, yüz doksan sekiz belki çıkar. Çıkmadı.
Altın alsaydın.
Umudum kesildi.
Altı yazdı.
Ana! Ya umudum kesildi deyince.
Hadi bir efsanevi, hadi bir efsanevi.
Ya bu ne biçim saçmalık ya yine ya.
Ya yine koltuğun aksesuarı ya. Öf ya. Kapat videoyu ya.
Ya. Ya. Ya iki aksesuar üç karakter çıktı ya.
Kapat videoyu. Neyse videonun başlığını düşün şimdi. Ne koysam acaba? İki aksesuar, üç karakter.
Hmm.
<laughs> biri, biri tik, biri sekiz, biri Edgar.
<laughs> Ay.
Supercell cimri ya.
Cimri ya.
Aa, videonun başına Supercell tam bir cimrisin yaz.
<laughs> Hesap banlanmasın.
Banlanmaz. Neyse hadi videoyu bitir.
Ama güzeldi bu kutu açılımı.
Aynen.
Yani öncekinden iyiydi.
İkincisi gelmesi için elli like.
Öncekinde üçüncüsü gelmesi için.
Hayır. Aa, aa doğru, sen iki, bir tane yapmıştın.
Hmm. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.